Başladı. Girişi yap hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin 9. bölümüne hoş geldiniz. Bugün geçen bölümde bitirdik 3. katı. Bugün ona birazcık dekorasyon yapacağız. Öyle taşlar falan koyacağız. Yaprak koyacağız. Meşe yaprakları yani.
Yalnız abi burada manzara süper. Bir gel bak diyorum. Bir tek şu
Bakın ben sana onu dedim ya.
patlamış su kes. Şu patlamış suyu kessene aşağıdaki. <laughs>
Görüntü bozukluğu yani.
Aa, kazmadaki cana baksana. Bir kazmadaki cana baksana. Şş.
Hani.
Bak. Lan bak. <laughs> Zenginiz oğlum. <laughs> Kazmalarımız bile adi. Madene çıkalım lan. Hep madene çıkacağız, çıkacağız, çıkacağız diyoruz.
Çıkamıyoruz.
Alta doğru kazalım. Maden kapısı yapalım. Değil mi? Biraz zevkli olsun video. Hala oyma evinde oturuyoruz.
Ne yapalım oğlum?
Ne?
Zenginlik de bir yere kadar. Ben de yaptım.
Arkadaş ben artık anlamayacağım. Gidiyorum madene.
Bak bak dekorasyon yaptım nasıl olmuş.
Şunu alayım. Şunu bırakayım. Aa dur, aslında altın kazma yapıyorum. Altın kazma yapıyorum bir tane. Ne oldu?
Bak bak 3. kata gel.
Oğlum 2 saat oraya çıkamam şimdi ya.
Çıkarsın çıkarsın öyle. Hadi hadi.
Kazma yaptım. Altın
Oğlum dekorasyon yapacağız dedik, göstermiyorum adamlara hadi.
Heh.
Hadi çık işte.
Çıktım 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 çıktım. Çıktım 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 çıktım. Çıktım. <gasps> Ha.
Nasıl?
Lan ne yaptın oğlum?
Ne yaptın? Güzel değil mi?
Hayır.
Evet.
Her yer yeşillik olmuş. Bu ne lan? Kapsül koyacağız buraya, içine duracağız. Ve Lan kazarken ne vuruyorsun?
Yanına geldim abi.
Tuzak kapısı yapayım bir tane. Madene inmek için.
Dümdüz aşağı doğru da yapma bak.
Ben rastgele aşağı doğru kazacağım abi. Ne çıkarsa.
Merdiven yap oğlum, merdiven şeklinde yap böyle.
Tamam işte öyle yapacağım.
Biz yaptık eskiden böyle bir oyunda oynuyorduk.
Ha, biliyorum biliyorum.
Bilmiyordum, aşağı doğru yaptık tamam mı?
Hı hı.
Hızlı koşuyoruz, yarış yapıyoruz şimdi madene hep giden kazanacak. Aşağı bir düştük tamam mı?
Burada madene doğru kazacak yer yok.
Bak. Evet.
Şu chestlerin arasından gideyim işte. Oo, altın kazma da var ya.
Buradan buradan.
Bayağı bir iyiymiş abi. Hızlı kırıyor.
Ama çabuk kırılıyor. En iyisi demir.
Lan çekil şuradan ya. Abi beleşçi misin? Yanımdan kaz.
Yanımdan kazıyım da. Beyin bedava herhalde sende. Baksana bir yanıma.
Hı. İşte yandan gel, içeri gir ya.
Tek ha şeyi mi kırayım?
Chest'i kırma diyorum. Gel ya. Of, kastı bu da. Böyle. Buradan itibaren böyle aşağı doğru kaz.
Bekle beni bekle.
Bir de bakıyormuşuz önümüze diamond çıkıyor. Anam düştüm. Hos. Ödüm koptu. Aşağı gel lan. Oğlum korkuyorum. Abi. Ha, kömür. Kas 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 kas. Hı. Kömür kıtlığı çekiyoruz biz. Ne oluyor? Ne oldu?
Yol yapacağım oğlum. Ya.
Gel.
Oğlum bak.
Gel ikimizin yerine de kazıyorum aşağı doğru. Gel. Şu suları kapayalım yandan.
Suları kapa yandan. Görünmesin.
Nasıl yanda?
Şöyle kapa işte, görünmeyecek şekilde. Yap öyle.
Burası çok şey ya.
Ne?
Dar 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 dar.
Neyse.
Hadi kazalım.
Dur oğlum.
Dolduralım.
Görünmesin buralar. Kötü olur.
Ha, görünmesin kötü olur. Maden oğlum bura. Yine sen bir videoya bak bakayım kaç dakika olmuş.
Fazla olmamıştır ya.
Bak bak. Daha demin de fazla olmamıştır dedik. Kaç oldu gördün?
Kaç almış? Dondu. 7 dakika olmuş bak. Oo, bu arada bayağı bir kastı. Ve aşağıda zombiler bizi bekliyor.
Ver yol yapıyorum ben.
Lan.
Ben ne yol yapacağım?
Suya düştüm. Gel oğlum şuradan doğru düzgün kaz.
Ben yol yapıyorum.
Ama yamuk yapıyorsun işte. Anam.
Yemek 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 yemek. Pişmiş domuz pirzolası. Oğlum bir türlü bitmedi lan. Bak var ya 7 bölümdür aynı pirzolayı yiyor. Videoya seriye başlamadan önce kesmiştim ya ben bayağı bir domuz.
Hı hı.
Bunları pişirdim, 64 tane etti. Kaçıncı? 9. bölümdeyiz değil mi? Bu bölüme kadar.
Hayır, 10. bölüme geçeceğiz işte.
Tamam işte. Bu bölüme kadar dayandı, bir de 20 tane daha var düşün.
Taş lazım biraz.
Al kanki. Atayım ben sana. Evet. Al, attım. Merdivene doğru.
Hı, tamam.
Attım lan.
Hı.
Sen bilirsin.
Neyse.
Sen bilirsin. Ben atmıştım.
Ah, yandan kaz işte. Simetrik bir şekilde. Lan anam. Hı. <clears throat>
Abi gel lan, sen de buna yardım edeceğim. Yok öyle.
Ne?
Bununkini kazdık.
O lav sesi geliyor. Lav sesi geliyor. Ve dışarı. Bir dakika. Şurada kaynak var. Hı. Geç yerine. Ya yerine geç lan, yerine.
Ben de seni
Hadi. Lag oldu değil mi?
orada mısın?
Arkadaşlar niye lag oluyor diye sorarsanız internet hızım biraz düşük. O yüzden lag oluyor. Oh. Yaşasın mağara.
Zombiler gelince göreceğim ben seni.
Yok yok, zombi yok. Yok oğlum zombi, kazmaya devam. Ama spawnladır. Şimdi torch yap.
Lan! Kafama şey koyuyorum ya.
Çekil. Torch koy, torch torch. Zombi spawnlanmasın.
Şöyle.
Oo iyi oğlum. Mağaramız da var. Oyunun müzik sesini kıs.
Niye artıyor bu müzik?
Creeper ve iskelet. Creeper ve iskelet var.
Nerede?
İleride.
O zaman ileri gitmiyoruz.
Oo, burası bayağı bir uzun oğlum. Buranın arkası da varmış. Lan macera moduna niye geçtin?
Ölürsek itemlerimiz şey olmasın.
Ne?
Gitmesin. Gitmiyor. Öldüğünde itemler gitmiyor.
Asıl öyle öldüğünde itemler hemen gidiyor.
Ne?
Oğlum çok kötü lan. Elle falan taş kıramıyorsun.
Ne? Ne de?
Sen söyle. Macera modunda.
Macera.
Demir. <gasps> Ama iskelet. Ama kılıcım yok. Ve yemeğim. Dur, buradaki demirler benim. Ben alayım şunları, sen oradakileri dağıt. Lan git iskeleti falan öldür. Ben buradakilerini topluyorum, kaçmıyor.
İskelet nerede?
İleride. Ok attı. Lan çekil şuradan, çekil çekil çekil, vuracağım bak. Şurada da demir var.
Bu çaldı, bir dakika.
Oh! Abi öldüm öldüm öldüm. Lan. Anne anne.
Bir dakika, kapı çaldı.
Lan lan öleceğim öleceğim, vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Öleceğim. Abi öleceğim.
Yanıma TP'len hemen hemen hemen. Ben kapıya bakıyorum.
Allah. Arkadaşlar burada durdurayım ben.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Ben yanlışlıkla videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Biz bayağı bir macera yaşadık. Ama size sunamadık. Çünkü bayağı ne desem zombilerle falan bayağı bir kapıştık. Örümcekler. Altın kasklı zombi benim. Gel lan. Sizin her tarafınız zombi olsa gelirim lan. Oh.
Okla ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Tamam. Bir şey düşmedi zaten. Oh. Kaç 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 oğlum. Bunlar delirmiş.
Bekle bekle. Hı, kapat.
Abi ya. En kötüsü demirler orada kaldı ya. Üzüldüm şimdi.
Benim 20 tane demirim var.
Arkadaşlar çok çok özür dilerim ya. Sizin de bunu görmeniz lazımdı. Öyle bir zombi geldi ki peşimizden. Biz korkudan saklandık.
Video kapalı mıydı şimdi?
Evet.
Ya.
<laughs>
Aman ne biçim maceralar yaşadık. Zombi en az 10, 10, 10, 15 tane zombi öldürdük. Ama kaydetmeyi unutmuş.
Ne yapalım oğlum, boş ver.
Nasıl değilmiş. Video kaç dakika oldu?
15 dakika falan olmuş işte.
Kapat kapat videoyu kapat.
Oh.
Yeni yenisini açalım.
Tamam. Bu kaçıncı seriydi?
Bekle. İşte onu sordum. 10 muydu bu?
Galiba 9. seriydi bu.
Evet bu 9'du bu.
Hı. Neyse arkadaşlar, bunu da burada bitiriyoruz. Diğer bölümler sizlerle olacak. Görüşürüz.